Efendim merhabalar, Sezgin ben, yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kısaca Brooks B on yedi seleyi anlatacağım. Daha sonra seleyi yağlayıp sürüşe hazır hale getireceğiz ve bisiklete montajını yapıp ilk test sürüşüne çıkacağız. Brooks B on yedi sele Brooks England şirketi tarafından üretiliyor. B on yedi model sele şirketin en çok sattığı ürünü ve bisiklet turcuları tarafından en çok tercih edilen sele modeli. Bu kadar çok tercih edilmesinin en büyük sebebi de konfor. Zamanla esneyen deri üzerine oturdukça şekil alıyor ve uzun bisiklet turlarında pedli tayt gibi ekstra ürünler kullanmadan rahat etmemizi sağlıyor. Benim şu ana kadar bisikletlerimde kullandığım seleler jelli seleler idi. Bu sele de Turnlink D sekizimin biyolojik selesi. Günlük elli kilometre civarı yaptığım bisiklet turlarında bu seleyle şu ana kadar herhangi bir problem yaşamadım, dayanılmayacak bir ağrı da çekmedim. Ancak son aldığım Carraro M T B bisikletimin selesi Selle Royal Vivo. Bu sele o kadar sert ki üzerine pedli tayt giymeden oturmak adeta imkansız. Daha önce Decathlon'dan pedli iç çamaşırı alıp kullandım. Ancak ben bisiklet turlarında pedli iç çamaşırı veya pedli tayt gibi ürünleri kullanamıyorum. Bu sebeple Carraro M T B bisikletimde kullanmak amacıyla Brooks B on yedi deri seleyi satın aldım. İlerleyen günlerde amacım Brooks B on yedi seleyi Carraro M T B'ye taktıktan sonra günlük de olsa uzun mesafeler kat etmek ve kamplı bisiklet turları yapmak. Zaten Brooks B on yedi seleyi de en fazla bisiklet turcuları tercih ediyor. Benim de amacım Carraro M T B ile bikepacking yapmak. Peki iki bin yirmi bir Mart ayı itibariyle fiyatı neredeyse bin lira olan bu seleyi almaya değer mi? Bu seleyi kimler satın almalı? Hadi bir de onu konuşalım şimdi. Birinci ve en önemli maddemiz şu. Brooks England B on yedi seleyi altmış derecelik sürüş açısına uygun olacak şekilde üretiyor. Şimdi ekrana koyuyorum. Eğer sizin sürüş açınız kırk beş veya doksan derece ise B on yedi sele size uygun bir sele değil. iki. Eğer sosyal biniciyseniz, yani bisikleti arada sırada keyif almak amacıyla biniyorsanız yine B on yedi seleye bu kadar para vermeyin. Kaliteli jelli seleler sizi idare eder. üç. Bisiklete sadece hafta sonları elli kilometre civarındaki kısa turlar için biniyorsanız ara ara dinlenerek yaptığınız bu turlarda aynı benim Turnlink D sekizimde kullandığım gibi bu tarz jelli seleler yine sizi idare edecektir. Bu seleye bu kadar yine boşu boşuna para vermeyin. Ancak şunu da söylemek istiyorum. Vücut rahata çabuk alışıyor. Bisiklete ne kadar çok binersek o ağrılardan o kadar çabuk kurtuluruz. Geçelim Dördüncü maddeye. İkinci ve üçüncü maddeye geçtikten sonra artık uzun mesafeler kat etmek istiyorsanız, kamplı bisiklet turları yapmak istiyorsanız bildiğim kadarıyla B on yediden daha iyi bir alternatif yok. İşte o zaman B on yediye bu kadar parayı verip satın almanız gerekiyor. Geçelim beşinci ve son maddeye. B on yedi seleye nazik davranmak gerekiyor. Zamanı geldiğinde deriyi yağlamak, gerginliğini ayarlamak, sudan ve nemden korumamız gerekiyor. Aynı zamanda deriye zarar vermemek için taş, toprak, ağaç gibi derinin yüzeyini çizecek, deriye zarar verecek yüzeylere temas etmekten kaçınmamız gerekiyor. Eğer siz hoyrat bir kullanıcıysanız kısa zamanda deriye zarar vererek paranızın boşa gitmesine de sebep olursunuz. Şimdi B on yedi seleyi kutusundan çıkaralım ve yağlayıp ilk test sürüşüne hazır hale getirelim. Hemen şu seleleri şöyle yana alayım. Ben Brooks B on yedi seleyi kremi ile beraber Erdoğanlar Bisiklet'ten satın aldım. Fiyatı malumunuz bin T L civarında. Şöyle sele bakın burada. Şöyle kremi de burada bakın. Kremi buraya koyalım. Kutusunu da yana alalım. Klipslerini açalım hemen selenin. Şöyle şuradan. Şurayı da açalım. Üzeri deri olan selenin rayları çelikten yapılmış ve ağırlığı ise beş yüz yirmi gram. Evet, burayı da açtık. Şunu da atalım. Şöyle tekrar göstereyim size. Önde de yine bildiğiniz gibi bir gerginlik vidası, gerginlik ayarlama yeri var. Onun anahtarı da bunun içinde. Onu da şöyle çıkaralım. Burada başka bir şey yok. Şöyle kutusu, kağıdı daha doğrusu, onu atalım. İçinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Tek kullanımlık yağ göndermişler. Bir tane de anahtar. Selenin ortası yavaş yavaş çökmeye başladığında, sele esnediğinde bu anahtar yardımıyla vidayı saat yönünde doksan derece sıkmamız gerekiyor. Bunu da şöyle buraya koyayım. Şöyle bunlar burada dursun ve selemizi beraber yağlayalım. Bir de şunu söyleyeyim. Peki seleyi ne zaman yağlayacağız? Üzeri yavaş yavaş çatlamaya başlamadan önce selenin üzeri kuruduğunda bu Brooks'un kendi Profite kremiyle seleyi yağlamamız gerekiyor. Hafif bir tabaka olacak şekilde yağı süreceğiz. Bir de selenin montajı ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Yine Brooks'un sitesinde selenin montajı ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Ancak bazı kullanıcılar burnunun hafif yukarı kalkık şekilde montaj edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Ama ben öyle bir şey yapmayacağım. Tamamen düz bir şekilde monte edeceğim seleyi bisiklete.
Birkaç saat kuruduktan sonra da daha sonra yine beraber parlatırız. Onu da gösteririm ve test sürüşüne çıkarız dışarı. Şimdi yağlayalım hemen. Bu arada e, Brooks Sele ile bin kilometre diye bir video daha yapacağım. O videoda selenin ne zaman konforlu hale geldiğini beraber göreceğiz. O macerayı da eğer izlemek isterseniz Strava hesabını takip edebilirsiniz. Zaten kanalda videosunu da yayınlayacağım. Uç kısmını da yağlıyorum. Bence tamamdır. Bakalım yağlamadığımız yeri kaldı mı? Şu rayların oralar. Şöyle bakın, hafif bir katman oluşacak şekilde selenin altını yağladım. Şimdi de üzerini yağlayacağız. Şöyle raylarından tutuyorum. Şöyle elimi hafif değdirip çekiyorum bakın. Çok fazla değil. Evet, yağlama işlemimiz bitti. Hemen göstereyim onu da. Selenin üzerinde ince bir katman oluşturacak şekilde seleyi yağladık. Şimdi burada kurumasını bekleyeceğim. Daha sonra aynı ayakkabı boyacılarının bizim ayakkabılarımızı parlattıkları gibi mikrofiber bezle seleyi parlatacağım. Normalde izlediğim videolarda aslında Brooks belki artık koymuyordur. Üzerine aynı gözlük camlarını silme bezi gibi bir bezle koymuş. Daha doğrusu kutunun içerisine koymuş seleyi parlatabilmemiz için. Ama kutudan e, o şekilde bir bez çıkmadı. Şimdi birkaç saat bekleyelim. Sele kurusun, silelim ve montajını yapalım. Tam üç saat bekledim. Selenin üzerine sürdüğüm krem artık kurudu ve seleyi parlatabiliriz. Bu arada hemen şunu da söylemek istiyorum. Neden C on yedi satın almadım da B on yediyi tercih ettim? İnternet mecrasında okuduğum yorumlarda genelde kullanıcılar uzun bisiklet turlarında B on yedi selenin C on yediye nazaran daha konforlu olduğunu yazmışlar. Ayrıca yine Brooks England kendi web sitesinde B on yedi selenin uzun yolculuklar sonrasında bile bize konfor vaat ettiğini yazıyor. Bu arada şu bilgiyi de yine ekleyeyim ve selenin silme işlemini bitirelim. Islak ve nemli seleye kesinlikle kremi uygulamıyoruz. Yine selemiz ıslak veya nemli iken gerdirme işlemi yapmıyoruz. Seleyi parlatıyoruz.
Evet, yeterli sanıyorum. Silmek için e, Rossmann'dan daha önce aldığım bir tane mikrofiber bez kullandım. Bu detayı da paylaşayım. Evet, altında zaten bir şey yok. Şöyle bezimizi şuraya koyalım ve size yakından seleyi bir kez daha göstereyim. Selemiz şu an ilk sürüş için hazır. Hadi gelin bisiklete monte edip dışarı çıkalım. dokuz buçuk kilometrelik bir sürüş yaptım. Bunu söylemek için biliyorum henüz erken ama bu dokuz buçuk kilometrenin sonunda herhangi bir acı veya ağrı şu an için hissetmedim. Bakalım sele kaçıncı kilometrede konforlu hale gelecek. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu izleyen herkese güzel İzmir'den selam olsun. Başka yolculuklarda tekrar görüşmek üzere. Hem kendiniz için hem de sevdikleriniz için sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.